Ey gözlerinin rengi bütün ruhumu sarsın. Kalbimde bugün açtı siyah renkli çiçekler. Bir gün beni rüzgarlara kalbinle sorarsan, can verdi senin ruhuna çoktan diyecekler. Ta kalbe giren gözlerinin şulelerinden, gel sevgili gel, sen bana bir semli kadeh sun. Hiç titrememiş kalbimi titretti yerinden. Oynattı evet sendeki baş döndüren efsun. Ey gözleri hançer gibi keskin dişi kaplan, İster bana aşkın bütün alamını çektir, ister beni öldürmek için sineme saplan. Ölsem bile aşkım seni takip edecektir.